Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün elle besleme nasıl yapılır şırıngayla. Şırınga ve ucundan taktığımız bir aparatla pupa el besleme mamasıyla el besleme nasıl yapılır? Bunun hakkında bilgi vereceğim. Arkadaşlar elimize lazım olacak şeyler bir adet şırınga, bir adet şırınga almak için şırınga ucu derseniz aparatı herkes bilir, pet shoplar bilir. Bir adet pupa mama ve sıcak kaynatılmış suya ihtiyacımız var. Hemen isterseniz videoya geçelim.
Arkadaşlar öncelikle herkese hayırlı üretimler, bol hobiler diliyorum. Arkadaşlar öncelikle pupa mamamızdan iki kaşık katıyorum az bir suyun içine. Arkadaşlar bunun miktarını söylemeyeceğim. Siz kendi kuşlarınıza göre hesap edin. on taneye on tane kuşa yani bir şey kaşığından fazlasını koymayın. Çay kaşığından fazlasını koymayın bence. Yani göre göre yapın arkadaşlar. Bu işi yapa yapa öğrenilir zaten. Buradan ne kadar izleseniz de kendiniz yani yüzme bilme, okyanusu atlamadan okyanusta yüzme bilinmez yani. Suya atlamadan yüzme öğrenemez kimse. Arkadaşlar böyle karıştırmaya başlıyoruz. Özellikle kaynamış su olacak. Soğuk mama geçmesin kuşların boğazından. Kuşların ölümüne sebep olur. Sıcak da olmayacak. Onu en son gösterdiğim gibi bileğimize değdirip yapacağız. Öyle karıştırırken arkadaşlar ben <clears throat> bunların faydalarından bahsetmek istiyorum size. Muhabbet kuşları arkadaşlar bazen yavrularına bakmayabilir. Bazen yavrularını e, az besleyebilir, yetişemeyebilir. Benimkiler gibi kuşlarınız varsa özellikle yedi tane sekiz tane yavru veren yetişemez yani dişi kuş. Erkeği zaten ben ayırıyorum her zaman ya. Yetişemeyecektir arkadaşlar. E, ek olarak yapılabilir. Veya yavru bakmıyor, yavruya bakmamaya başladıysa böyle yirmi beş günlük yavruya, onlara da bu mamayı yapıp verebilirsiniz. Yavruyu hayatta tutmak için tabii ki. Yani arkadaşlar bu mama ek olarak yapılsa, e, şöyle söyleyeyim. Pet shop'a satacaksanız ek olarak yapmanıza gerek yok. Hayvan yemle beslensin. Zaten mama da veriyorsunuz. Pet shop'a satacağınız kuşu zaten bu kadar değerli bakmayın. Tabii ki ben üreticilere yavru sattığım için genellikle e, onun için bunlara ihtiyaç duyuyorum arkadaşlar. Aldığımız parayı hak etmek istiyoruz tabii ki. Dediğim gibi arkadaşlar ek olarak da yapılabilir. Yavru yavruya bakmadıysa e, yavruya bakmadıysa da yapılabilir yani. Yavru mesela yirmi beş günlük, annesi babası dövmeye başlıyor. Hemen alın bu mamayı yapın arkadaşlar, verin. Bir çift kuşu olanlara tavsiye etmem arkadaşlar. Biraz maliyetli. Pupa mama yani pet shoplarda yüz yirmiye kadar falan var. yüz yüz yirmi arası. Ee, A yirmi bir diye bir mama daha çeşidi var arkadaşlar. O daha kuvvetli, daha etkili, daha pahalı. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Ben burada Fallow Japones üretmiyorum. Bir, bir tanecik kuştan yani yedi yüz lira para kazanmıyorum. Onun için yani keşke A yirmi bir de kullansak ya, arasında fazla bir fark yok zaten de. Onun da sekiz yüz gramı yüz elli, yüz altmış, iki yüz lira falan olması lazım. Yani bu civarlardır arkadaşlar genelde. Pet shoplarda daha tabii ki daha pahalı. Yani dediğim gibi arkadaşlar ben burada Fallow Japones üretsem tanesinden yedi yüz lira kazansam mamanın da en iyisini kullanırım. Yapabileceğimin de en iyisini yaparım. Zaten Normal mama yaptığımda gördüğünüz ne kadar para gittiğini. Neyse buraları hızlandırmaya başlayayım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi şimdiden unutmayın diyorum arkadaşlar. Teşekkürler.
Arkadaşlar mamamız hazır. Şu an.
Mamamızı arkadaşlar şırınga ve ucunda bulunan aparatla beraber çekiyoruz. İçerisinde hava kalıyor arkadaşlar. Bu havayı fışkırttırın dışarıya doğru. Şırıngayı komple sallayıp böyle az bir şey yukarıdayken yani aparatın ucu sıkmanız yeterli olacaktır. Gördüğünüz bir damla düştü yere. Yani içerisinde hava vermeyin arkadaşlar. Neyse hemen kuşlarımı getireyim ben. Evet arkadaşlar, D F ve Kremino yavrularım var burada. Kremino'dan başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kursağı şöyle ne az ne fazla. Sağdan sola doğru gırtlağına kadar sokuyorum arkadaşlar. Kursak dediğimiz bölgeye kadar sokuyorum. Gördüğünüz gibi videoda belli oluyor. Az bir şey şişiyor, bırakıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dokunuyorum yani. Şişti yani. Hayvan doydu arkadaşlar şu an. Hemen bunları yanına koyuyorum ve diğerini alıyorum hemen. Sarı D F'den alayım. Öncelikle tabii ki şırıngayla çekiyoruz. Her zaman ve her zaman boşluğunu alın arkadaşlar. Havasını alın. Dediğim gibi göstertiyorum yine. Şimdi sarı D F'mi aldım arkadaşlar. Sağdan sola doğru arkadaşlar gırtlağına. Kuşu da böyle az yukarıya doğru tutup basıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz hafif şişti, ağzından çektim. Ağzının orayı da temizliyorum ki hayvan geri kusmasın bütün yediği mamayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maşallah demeyi unutmayalım. Yavru kuşlarda gırtlak daha bellidir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gırtlağı boş bayağı. Hemen arkadaşlar elle beslemeye direkt veriyoruz. Sağdan sola doğru tekrardan kameraya da doğru göstereyim. Şişti arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen bu yavrularımıza el beslemesine te-, de, takviyeye devam arkadaşlar. Dişimiz tek başına baktığı için arkadaşlar normal olarak az az beslemiş. Kuşların hepsini besleyememiş. Sağdan sola doğru arkadaşlar. Kesinlikle unutmayın. İlk bilmiyorsanız bilen kişilerden yardım alın. Sağdan sola doğru yani. Bunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Hayvanın nefes borusuna yanlışlıkla mama verirsiniz. Hayvanı maazallah öldürürsünüz. Bir diğer kremiyo kuşumuzu alalım. Bunlar zaten erkek. Göründüğü gibi şimdiden belli.
Gördüğünüz gibi sağdan sola doğru arkadaşlar. Maşallah demeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Bilezikli kuşlarım. Kurban olurum rengine. yirmi beş günlük civarı arkadaşlar mesela bu kuş. otuz otuz beş günlükken de yeme düşecektir. Şu şekilde arkadaşlar yavrularını da gösteriyorum. Lütfen arkadaşlar maşallahınızı esirgemeyin. Burada arkadaşlar özellikle resesif bir yavrum var arkadaşlar burada. Şimdiden belli. Mavi, beyaz, kanatları bile karışık bir renk arkadaşlar. Umarım çok güzel bir renk olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu hayvanın kursağı özellikle bomboş kalmış hemen hemen. Küçük küçük yem tanecikleri var yine de de. Arkadaşlar hemen şurada şu kuşu yeni fark ettim. Videoda fark ettim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağıdır bu kuş yem yememiş. En son bu sabah falan yemiştir. Öğlen falan yememiştir. Gördüğünüz gibi kursağı bomboş arkadaşlar. O kursağın kendi rengi arkadaşlar. Orada yem mama falan olduğunu zannetmeyin. Hemen verdim bakın. Kursak doluluğu bu şekildedir arkadaşlar. Hayvan kendine geldi biraz. Soğuklaşmış hayvan adeta. Umarım ölmez, daha iyi olur yani. Ama inan şey yapma sanmıyorum öleceğini de. İnşallah kurtarırız. Bu konulara dikkat edin arkadaşlar. Kursaklarını sık sık kontrol edin.
Umarım bu yavru ölmez arkadaşlar. Arkadaşlar videoların devamı gelmesi için beğeni atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Ben on beş yirmi görüntüleme için yapmıyorum bir şey. Herkese hayırlı üretimler.